Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Mezunlarla dertleşmeler. Arkadaşlar Ekim'in ortasına geldik. Böyle bir haftaya, bir iki haftaya bir sizlerle böyle konuşacağım. Çünkü mezunlara biliyorsunuz ben özel ilgilenmek istiyorum. Arkadaşlar en çok sorduğunuz soru şu. Online koçluk yapıyorum arkadaşlarım ben. Evet, plan program yapıyorum. Ücretli yapıyorum. Kişiye özel yapıyorum. Yani senin eksiğine, senin bilgine göre plan program yapıyorum. Hani ben sana gelip de şu saatte şunu çalış, bu saatte şöyle yap, şu hafta şöyle. Hayır, böyle plan program olmaz zaten. Kendi bir çizelgeyi böyle çizip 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 sabah 8 kalkıp plan program yapma. Uyamazsın, iştahın kaçar. Yanlış plan program yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsanız da adam akıllı çalışın. Planlı çalışın, program çalışın. Zaten ben bu şekilde sizlere yardımcı oluyorum. Hedefinize ulaştırıyorum. En çok sorduğum soru bu. Bunu anlattıktan sonra arkadaşlar, hocam sana nereden ulaşacağız? Çetinhocaakademi.com web sitem arkadaşlarım. Oradan WhatsApp üzerinden ya da söylüyorum 0506 100 08 38 WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz dostlarım. Şimdi gelelim biz ne yapalım Ekim ayında. Ekim ortasına geldik. Arkadaşlar bakın şimdi dershaneler başladı. Kurumlara başladınız. Evde çalışanlarınız vardır. Burada kritik nokta şu. Şimdi evde çalışanlar nasıl çalışıyor? Bununla ilgili aslında video çekeceğim ben. Çünkü birkaç tane öğrenciyle konuştum. Yani çok karışık ikisinin kafa, yani hatta 4 öğrenciyle konuştum ya, bugün de konuştum, doğru. Yani çok kafası karışık öğrencilerin. Hocam ben AYT'den başladım dedi biri. Bir tane söyle dedi. Hocam ben TYT baştan aldım dedi. Biri hocam ben hem TYT hem AYT götürüyorum dedi. Yani herkes bir telden çalışıyor. Yanlış mı? Senin çalışmana bağlı. Hiçbir yol yanlış değildir. Sadece ne yaptığını, nasıl çalıştığını, planını, programını, önünü görerekten ilerlersen tabii sıkıntı yaşamazsın. Ama sen bugün şunları bitirdin, haberin yok 3 hafta sonra. Bunları not not yazacaksın. Hangi konudan kaç tane soru çözdüğünü yazacaksın. Neleri bitirdiğini yazacaksın. Nelerde eksin olduğunu yazacaksın. Dersin başına oturduğun zaman yani geçmişini bileceksin, önünü bileceksin. Ben polinomlar ne kadar biliyorum? Hiç bilmiyor muyum? Konu eksiğim var mı? Soru çözdüm mü? Bunları demen lazım. Hocam ben konuyu biliyorum, soru çözmeme gerek yok. Oldu. Arkadaşlar böyle bir saçma bir cümle olabilir mi? Bana adam telefonda bunu söylüyor. Arkadaşlar <laughs> bakın böyle bir şey olmaz. Hiçbir konudan soru çözmeden sınava girmeyin. Hocam çıkmış soru ne zaman çözelim? Arkadaşlar çıkmış soruların vakti Ocak, Şubat, Mart. Bu kadar net söylüyorum. Ocak, Şubat, Mart dedim, bunlar bitir. Mart'tan sonraya bırakma. Çünkü Mart'tan sonra stres birikiyor. Tamam mı? Şeyin oluyor, zorluyorsun, sıkılıyorsun, konu eksiklerin çıkıyor, strese giriyorsun, sonra çözmüyorsun, vakit ayıramıyorsun. İşi Ocak, Şubat, Mart'ta bitir. Çıkmış sorular çözmeden sınava girme. Son 10 yıl.
Son 5 yılı son 1 ay çözersin. Tamam mı hani? Son 2 yılı, hatta 3 yılı diyeyim. Son 1 ay çözersin. Geri kalan hepsini de Mart'a kadar bitir. Ha bana sorarsan son 15 yılı çöz. Hocam sınav sistemi değişti. Hayır değişmedi ya. Ne değişti? Matematik aynı matematik arkadaşlarım. Sadece çıkanlar oldu. Soru tarzını adam başka şekilde soruyor. Yine aynı soruyu, aynı konuyu soruyor adam. Hani böyle şey yapmayın arkadaşlar. Bana kaçmayın bir şeylerden. Sen çıkmış soruları çöz. Bana güven, çöz. Pişman olmazsın. Zaten plan program yaparsan da buna göre yap. En çok konu gelen yerlere göre plan programı yap. Tamam mı dostlarım? Sizden gelen sorulara göre bu şekilde video çekmek istedim. Çünkü tek tek yazmak gerçekten yorucu oluyor. Videonun açıklama kısmına yorum atın. Sizden gelen soruları ben bu şekilde arkadaşlarım rahat bir şekilde cevaplayacağım. Tamam mı dostlar? Haydi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.